Çok lirik bir yeri kaçırdık. Süleyman Hürrem'e, Hürrem dedirtmezler tabi burada. Gerçek adını Nasya. Yani Anastasia. Yani Ana. Anadolu. Anna benim eski eşim. <laughs> Anna ve Tatarca Enne'den, hatta İbrahim'de de aynı şekilde Enne'den gelir.
Ібрагім наглядить мої послуги і в палаці, і на полюванні. І де б я не був, він завжди зі мною.
Bu yüzden de Anastasia, yani Anatoli, Anna, Ene, hepsi ana demek.
Мій порадник, моя опора. Народився Мустафа, ми разом раділи.
Bunu da öğrenmiş oldunuz ama pek sanmıyorum ki ilgilendiniz.
Ібрагім уже 7 років мій найкращий друг.
Nasya adı gördüğünüz gibi
І я теж хочу бути для тебе усім. Другом, коханкою, опорою.
çok bir Rus kızı,
Ревнуєш до Ібрагіма?
Ревную.
güya yarı Alman, yarı aslında Doğu Alman Rusuydu zaten Hürrem. Adı neyse. Burada da aslında Türk'ü değil İbrahim'in çocuğunu. İbrahim'in çocuğuyuz diyorlar ama bizdeki çevirilerde böyle değil. Biz İbrahim'in devamıyız dediler. Siz tabii bunu size yakalatamadım. Yani işte İbrahim'in çocukları hala bizde, parlamentoda, Trabzon'da, Rize'de, Antakya'da, Kayseri'de, yani paranın olduğu yerlerde, İstanbul'da ve burada da gene İbrahim'in çocukları, gerçek İbrahim'in çocukları arabalarından bile inmez, kafelere oturmazlar. Kafelerin, otellerin sahipleri sadece parayı sayarlar. Ve bu hasta ruhlu, kendini içkiye vermiş, başka çaresi olmayan, içki ve uyuşturucudan başka bir şey bilmeyen bu halkı bir çiçekten bir çiçeğe konan, bir biradan öbürünü birine konan, biraya konan halkı yönetirler. Hakları da var desem yalan olmaz.
Настю.
Hoşça kalın.